Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Bayram Kabadayı. Aydın'ın Yenipazar ilçesindeyiz. Şöyle bir dernek binası önündeyiz. İlk etapta öyle yazıyor çünkü. Ne diyor? Şurada şöyle bakarsak. Aydın Yenipazar Efeleri Yaşatma Eğitim Kültür ve Dayanışma Derneği. Şöyle bir içeriye bir girelim bakalım. İçeride neler varmış, şu kapı şurada. Bir girelim bakalım arkadaşlar. Dernek. Bak Neşet Baba'nın bir hafif bir sesi geliyor da rahmetlinin. Bir bakalım ne bu, Allah Allah Allah. O ses nereden geliyor? Bu, abi gözlerime inanamıyorum. Bu ne ya?
Ben yandım aşkın narına,
Büyükler bilir, plak denir buna.
meyletmem.
Burada da dernek başkanımız. Emmoğlu, sen dernek başkanı mısın?
Öyle o gibi emmoğlu ya.
Arkanda da bir hanım var. Hanımız, hanımın mı?
Hanım, eşim.
Baş, başarılı bir adamın arkasında ne olurmuş Emmoğlu?
Evet. Ba- <laughs> Tabii başarılı bir kadın var.
<laughs> Başarılı bir kadın var.
<laughs>
Ee, seni şöyle isim soy isim Türkiye tanıyor da bir daha emmoğlu.
Estağfurullah emmoğlu. Ben e, Nedim Gürpınar, Yenipazar Efeler Derneği Başkanı. Kültürümüzü, Efelik kültürünü, Yörüklük kültürünü bu gördüğünüz mekanda tanıtmaya çalışıyoruz. Emmoğlum sağ olsun e, bizlere bugün ziyarette bulundular.
Estağfurullah.
E, Allah razı olsun. E, şöyle bir geçmişe bir yolculuk yaptık akşamdan bu yana. E, canlandırıyoruz. E, güzel de bir projemiz var inşallah. Hayata geçiririz. Yörükleri bir toparlayalım dedik. Horzum yörüklerini.
Evet, evet. Sağ ol Emmin Kuzu. Emmin Kuzu dernek binanıza girdik maşallah. Şöyle şuradan bir başlayalım Emmoğlu.
Evet.
Ya pek güzel şeyler var. Bunları nerede buluyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz Emmoğlu?
Bunlar bizim geçmişimiz emmoğlu.
Böyle.
Biliyorsun ya, şurada da yazmışım ben.
Ne?
Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz.
Geçmişini bilmeyenin geleceği olmaz diyor.
He. Geleceği olmaz. Evet.
Evet Emmoğlu.
Şimdi halk oyunları kursumuz var bizim ya. Çoluk çocuk herkes geliyor bizim kursumuza ve burada bunları görüyorlar. Soruyorlar Nedim amca bu nedir, bu nedir, bu nedir? Biz anlatıyoruz. Geçmişlerini öğrensinler, bilsinler gibisinden.
Çok güzel Emmin Kuzusu. Evet arkadaşlar, Nedim Başkan'ın da dediği gibi şu Delta Radyosu'nu biliyorsunuz zaten, çoğunuz bilir. Meşhurdu bir zamanlar. Burada plaklar var.
Yazısını dikkat edin oğlum bak ne yazıyor.
Yazıda ne yazıyor? Yaka Ticaret Kolektifi Uzun Çarşı Ereğli Konya. Vay be.
Oradan gelme bu yetmişli yılların pikabı.
yetmiş yılların plakı arkadaşlar.
Evet.
Eski daktilolardan, radyolardan, fener. Bunu feneri bilirsiniz bunun.
O bu gemici feneri şu gaz lambası, bu e, löküse, işte tüpe bağlanan löküs.
Bu da gemici feneri. Gaz lambası. E, Löküsteni.
Bu da karpit lambası, madencilerin kullandığı genelde.
Oo, evet.
Bunu e, çoğu insan bilmez.
Bu löküs e, başlığı bir tü, e, tüpün gibi bir şeyin üzerinde olurdu arkadaşlar.
Tüplere, piknik tüplerine bağlanıyor.
Bu e, bunun bulunduğu ev e, nispeten zengin bir ev.
Zengin evler, evet.
Zengin evleriydi.
Orada orijinali var Emmoğlu.
He, orada ha.
He. Asıl e, şey o.
Şey asıl orijinali arkadaşlar burada bunu evinde taşıyan e, nispeten zengin insanlardı. Şuradaki fenerin de yedilik, on dörtlük gibi camları olurdu, büyük küçük.
Evet. Bo boy boy değişiyordu.
Boy boy değişiyor. Bu da yaylalarda, rüzgarlı havalarda sönmeden ilerlediğimiz bir fenerdi, değil mi?
Evet, aynen.
Ee, işte mesela bu
Çıkmadan önce de bu vardı Emmoğlu bak. Ee, dışarı gezerken mesela bu koruma camı vardır bunun. He.
koruma camı içinde yanıyor.
El elle tutulur, e, gidersin.
Hmm, evet. Bakın arkadaşlar, aşağıdaki gaz yağı gördüğünüz gibi e, bunun fitili oluyor, yanıyor falan.
Ya, yakıyoruz Emmoğlu biz burada bunu. Bazen ha yakıyor.
Öyle mi? Bazen yakıyorsunuz. Evet. Evet, e, başkanım e, biliyorsunuz uluslararası şenliklerde bile e, halk oyunu ekibinin başı olarak e, zannediyorum e, T R T'lerde de Google'a yazarsanız Nedim Gürpınar diye T R T'de de yaptığı e, halk oyunu gösterilerini görebilirsiniz. Burada sazı var. Emmoğlu, az önce biz çektik Neşet Ertaş'ın bu planı.
Evet.
Bu da bazı plaklar da faal çalışıyor arkadaşlar. Evet, bunu nereden getirdin Emmoğlu?
Tabii ki. Bunu ben internetten aldım. Eski basım değil Emmoğlu bu. Yeni. Ama plaklar yetmişli yılların plakları. Eski plaklar. Dönem plakları.
Plak dediğimiz şu.
Plak bu. Plak çalar pick-up da bu.
Ha, plak. Pick-up'ta bu.
Evet bu.
Anladım. Ne güzel. Ya, e, arkadaşlar şöyle bakmaya devam ediyoruz Nedim abinin derneğinde eski ütüler. Yani kısmen önceki kullanılmış telefonlar. Şurada makas var. Bu halı dokumada kullanılıyordu arkadaşlar. Bu çok orijinal bir makas.
Evet.
Dazkırı'ndan gelmiş. Ee, Dinar'ın Dazkırı ilçesinde.
Bizim
Burada darak dediğimiz arkadaşlar halı dokumada şöyle anacığızımdan ben hatırlıyorum. Darak deniyordu bunlara. Burada kirkit de deniyor.
Kirkit Emmoğlu adı. Firma.
Şurada da kirmen var arkadaşlar. O gördüğünüz üzerinde oturduğunuz eski dokuma halılarının iplerini eğirirlerdi yünlerden ip elde etmek için.
Bunu kullanırlardı ee, arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bakın şöyle bir şey var. Bu kahve değirmeni. Mesela kahveler e, çekirdek halinde bunun içine e, yani kavruluyor bir tavada, bunun içine konuyor. Şu üzerindeki kafadan da çevirerek şöyle aparatla beraber çevirerek e, kahve elde ediliyordu mesela.
Apa- aparatı yok onun emmoğlu işte aparatı. He.
Duvarları da işte Çanakkale'nin dur yolcu bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir diye başlayan o kahramanlık e, fotoğraflarıyla süslemiş. Çok güzel olmuş. Gerçekten buraya girdiğiniz zaman tarihiniz hemen gözünüze çarpıyor. Başkanımızı tebrik etmek lazım.
Eyvallah emmoğlu, sağ olasın.
Ee, başkanım sizi tebrik ediyoruz. Ee, inşallah böyle bir e, çalışmalar başka illere de sıçrar, değil mi?
İnşallah, inşallah. Ama amacımız o zaten.
Yani çocuklarımıza kültürümüzü öğretmek.
Kültürümüz yaşasın tabii ki.
Sadece bizim öğrenmemiz yetmiyor değil mi başkanım?
Aynen, aynen. Yetmez, yetmez. Gelecek nesillere aktarmamız lazım bir şekilde.
Çocuklarımıza.
Çocuklarımıza öğretmemiz lazım.
Yani şöyle bir şey desek, bu e, şölenlere çocuklarımızla beraber gelmek gerekiyor değil mi?
Aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yoksa herkes kendi gelir yemeğini yer kor gider ama amaç o değil.
Görsünler. Ya amaç o değil. Amaç o değil. Amaç eskiden e, nasıl yaşamış atalarımız, onları görmesi, bilmesi lazım.
Amaç değil mi?
Ya, o yaşantıları bir şekilde o yörük e, şölenlerinde zaten canlandırılıyor ama biliyorsun.
Evet.
Bir ne bileyim bir yörük göçü, efendime söyleyeyim bir e, gelin alma, bir kız isteme, bunlar hep e, yörük şenliklerinde e, temsil olarak canlandırılıyor. Bunları görmeler lazım.
Y- e, bazıları bizi dinleyecektir e, arkadaşlar. Yörük kimdir nedir diye. Yörük Türkiye'nin kendisidir arkadaşlar. Bu vatanın sahibidir, bu bayrağın sahibidir. Kısaca böyle değil midir başkanım?
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Yani e, buyurun gelin arkadaşlar. E, Aydın Yenipazar ilçesinde biz gezdik, gördük. Başkanım sizi kapıda karşılayacak. E, herkesi bekleriz.
Herkesi bekleriz.
E, buyurun gelin. Başka güzelliklerde buluşmak üzere. E, herkese selam olsun. Şu beğeni tuşunu da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Haydi Allah'a emanetsiniz.